Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Üç kıtada yer yer kanayan izleri şahit. Dinlenmedi bir gün o büyük şanlı mücahit. Yani bizim ecdadımız çok çalışkandı. Bir gün bile yatıp uyumadı. Biz at üzerinde gayret eden, hayatını idame eden bir bizim ecdadımız atın üzerinden inmedi ki bizim gibi koltuklarda, yataklarda yatsınlar. Bizlere güzel bir vatan bırakabilmek için ecdadımız geceler boyu, gündüzler boyu çalıştılar ve bizler bu güzel topraklarda onların bize bıraktığı güzellikleri yaşıyoruz. Fakat bizim de yarın gelecek olan çocuklarımıza, torunlarımıza güzellikler bırakabilmek için ülkemizi ve vatanımızı, milletimizi çok daha güzel yerlere getirebilmek için gayret etmek, zihnimizi, bedenimizi çalıştırmak ve iki günümüz birbirine eşit olmayacak. Her gün bir şeyler, yeni yeni bir şeyler öğreneceğiz. Öğrendiklerimizi de etrafımızdakilere öğreteceğiz. Ve bu şekilde emin olun, ummadığınız bir şekilde güzellik hayatınıza ulaşacak ve istediğiniz her yere, yani hangi görevi, nerede bulunmak istiyorsanız oraya çok rahat bir şekilde ulaşacaksınız. Ulaşabilmek için de ya çalışmak, çalışmak ve çalışmak.